4415 numaralı Seyfettin Güven arkadaşımız Bir anısını veya hatırasını anlatacak.
Bir anısını.
Hep beraber dinleyelim. Ama alkış istiyorum arkadaşlar.
Sağ olun, sağ olun. Arkadaşlar bizim bir Süreyya hocamız vardı. Şimdi saatlerde o kartı basarken kapıyla saatin arası tahminen 200 metre falan vardı. Hocalar önde giderken millet bir an önce atölyeden çıkak diye gurur gidiyorlar.
Öğrenciler.
Öğrenciler. Çocuklar dedi, bir daha dedi büyüğün önü geçilmez dedi. Yarın dedi bir daha olmasın dedi. Ayıp oluyor dedi.
Ataerkil bir
Öyle dedi ya, matematiğe geliyor. Benim dersler hep sıfır. <laughs> Ben onu duydum ya, kulağımda küpe oldu. Hemen kartı bastık, millet daha dinen mi? Gurr çıkışınlar, ben emir eri gibi böyle onu takip ediyorum. Dikkatini çekti hocanın. Oğlum senin adın neydi dedi. Seyfettin Güven hocam. La bu ne efendilik, bunların hepsi piç ya. <laughs> Dedi ya. Dersler nasıl dedi. Hocam çalışıyor ya, hiç kafam almıyor dedi. Oğlum yarın 10'da benim odaya geldi. Ula 10'da gittim ya, o not defteri elinde. Ula oğlum bu efendiliğe bu nasıl not dedi ya. Hocam çalışıyorum ama. Dedi ki öğretmenin takdir hakkı her şeyden üstündür dedi. Kırık köprüdesin dedi. Düşe de bilin ırmağa, geçe de bilin deyişinler içerim az ferahladı. O arada 9 vermiş, benim hiç haberim yok. 2'ye bölmüş, 4,5'tan 5. Gençlik dayı. <laughs> Nasıl iyi diyor mu?
Yalnız bak. Bana bak. Kamera bitti, seni suya basın. Bunların hepsi şey ne demek lan?
Bir de şu anımı anlatabilirim.
Dinliyoruz.
Yaşar'ın sesi güzel abi.
Dinliyoruz Seyfettin'i.
Sivas Spor maçına gidiyoruz. Permimiz var. Tren beleş.
Ankara'ya mı?
He, o Doğu Ekspresine bindik. En az 50 kişi varık. O zaman Hıdır emmi, Hacı Bekir Karakoç, Bekir Duran, Nazım Yılmaz, Nazım'ın kardeşi Niyazi Uğur.
Ha, rahmetli.
Hep beraber gidiyoruz ama treni altını üstüne getiriyoruz. 17-18 yaşındayız. Bağırırken, çığırırken, içen, miçen falan filan yanımızda bir teğmen, bir yüzbaşı, bir başçavuş aileleriyle beraber gidiyormuş. Bizim hiç haberimiz yok. Cetmen zaten devamlı içiyor, bağırıyor, çığırıyor.
O arada bir kapı açıldı. O kompartımanın kapısı. Kardeşim sakin olun dedi. Baktım uzun boylu, genç, baba ismi olan bıyıksız. Teğmen imiş, benim haberim yok ya. Sakin olun deyişine sakinliğim la dedim ben. Öyle değil, tamam beyefendi dedi, kapıyı örtüyordu. Ben de boş bulundum. Bir darbe gelişinde Nazım'la götümüzün üstüne. Ulan neyse ben kalkıyorum, bana vurana kadar ayağım havaya geliyor sırtımın üstüne. Ben kalkıyorum Nazım'a vuruyor. Bizi hışır etti. Hışır etti. Ula bağıran çığıran Cet Mehmet içiyor, o ıhmış. Hiç can yere yok. Rahmetli Bekir Duran da aparkat yapmış. Karateye gidiyordu, abiyle duruyor.
Hala vuracak değil mi?
Hala böyle duruyor. Baktım ki la bunun önü yok sonu yok. Ben bir daha vursun da dedim, daha kalkmayayım de. <laughs> O arada şöyle bakıyorum. <laughs> Şöyle bakıyorum. Nazım'a vuruşunlar. Kardeşi kan. Hemen atlıyor üstüne. 10 dakika oynadı kardeşine Nazım'la. Nazım'a baktım ki buraya ceviz içi, fındık içi, <laughs> eruk çiğdi. <laughs> Ağabey olmuş. O arada yüzbaşıyla başçavuş geldi. Şurada yıldızlar var. O da gelmiş bana. <laughs> Bana vuruyor, bana. Pijamayla gelmiş bana vuruyor. 3 tane yıldız düştü mü o zaman Deniz gezmiş, Mahir Çayan, Ankara'da sıkı yönetim var. Dedi ki burayı 5 dakikada boşaltacaksınız. Bir boşaltmayın bakayım dedi ya. O arada Hacı Bekir o zaman rakıyı susuz gidiyordu. <laughs> Bunlara çalak sopayı geldi, Hacı Bekir geldi. Duymuşlar geldi dolu arkadaş. Bunlara iyice bir çalak. İlk istasyonda kaldırak atak üçünü de. Başçavuş, yüzbaşı, teğmen. Dedim ki kardeş benim sütten ağzım yandı. Ben iyice zopa yedim. Ha öldürüyor musun? <laughs> Ben o bir kompartımana gideyim dedim. Nazım'ın kardeşini de tuttum götürdüm. Zopanın tesiriyle bir uyumuştuk ki. Bir ses geldi ki Haydarpaşa'ya kalkmak üzeredir diyor. <laughs> Ulan Necati kalk lan dedim, Haydarpaşa'ya gidiyorum. Babam nerede diyor baba. Halbuki babası yok, zopanın tesiri. <laughs>
Ulan efsane misin?
Ta Ankara karına geldik, babasını arıyor. Ne kadar zopa yediysek. <laughs> Bir anımız böyle oldu arkadaşlar.